Tabiatın kalbi olan Bolu'muzda halkımız Cumhuriyet'ten sonraki en büyük medeniyet projesi Avrupa Birliği hakkında ne kadar bilgi sahibi? Avrupa Birliği denildiğinde ne akla geliyor? Ülkemiz Avrupa Birliği'ne girdiğinde hayatımız nasıl değişecek? Programımızda bu soruların cevabını sorgulayacağız efendim. Doğru bilinen yanlışları, Avrupa Birliği sürecinin kazanımlarını, günlük yaşamımıza etkilerini gözler önüne sereceğiz sizler için. Avrupa Birliği yolunda Bolu başlıyor. Efendim merhabalar. Avrupa Birliği desek size, Avrupa Birliği hedefleri hakkında birkaç cümle alsak sizden. Kazanımlarımız neler olacak Avrupa Birliği'ne girdiğimiz takdirde?
Ee, şimdi tabii ki bir finans doçenti olarak önce şuradan başlayayım. Ee, uluslararası ticarette birinci öncelikli, yani en büyük ticaret hacmimiz Avrupa Birliği, Birliği ülkeleriyle. Dolayısıyla buradaki ticari haklarımızın savunulmasında e, önem arz ediyor. Bir diğer etken de e, tabii ki e, yurt dışında yaşayan Türk vatandaşları olarak en fazla e, yine Avrupa'da vatandaşlarımız, Türk vatandaşlarımız yaşıyor. E, bunların haklarını koruyabilmek için e, kesinlikle Avrupa Birliği e, olması gerekiyor. Aynı zamanda e, tabii ki e, Avrupa Birliği'nin standartlarına baktığım zaman bireysel olarak e, önem arz ediyor. E, Türk milletinin de kazanımlarını gerek e, sosyal yaşantısı gerekse kültürel yaşantısı açısından Avrupa Birliği önem arz ediyor.
Merhabalar. Ee, Avrupa Birliği'ne girmemiz, hedeflerimiz hakkında bir şeyler sormak istiyorum size. Avrupa Birliği'ne girdiğimiz e, takdirde bizim için, ülkemiz için ne gibi avantajlar sağlar sizce?
Ee, vatandaşlarımız için her alanda gelişme, daha rahat bir yaşam sunuyor. Ee, aynı zamanda ticari ve ekonomik alanlarda gelişmemiz söz konusu. Ee, ülkemizi ve diğer e, ülkemizi ve ülkemiz içinde yaşayan herkesin daha rahat, geleceğe daha rahat güvenle bakmasını sağlayacak. Böyle düşünün.
Gençlerimize de birçok imkan sağlayacak.
Gençlerimiz için de birçok imkan sağlanacak. Hani ben üniversite öğrencisiyim, benim için de hani bizim için de iyi bir anlama geliyor.
Merhabalar, size hemen bir soru yöneltmek istiyorum. Avrupa Birliği hedefi ülkemiz için sizce ne anlama geliyor?
Ya ekonomi olarak derin bir nefes aldırır. Ben buna inanıyorum. Ee, sosyal imkanlar olarak genişleteceğini düşünüyorum.
Gençler olsun, çocuklar olsun, yetişkinler olsun bence herkes için iyi olur yani Avrupa Birliği. Tabii birçok imkanlar sağlar.
Efendim merhabalar, kolay gelsin, iyi çalışmalar öncelikle. Size hemen bir soru sormak istiyorum. Avrupa Birliği hedefi ülkemiz için ne anlama geliyor sizce?
E, Avrupa Birliği daha e, demokratik ve refah seviyesi yüksek e, bir ülkede yaşamak anlamına geliyor.
Efendim merhabalar, Avrupa Birliği hedefi ülkemiz için ne anlama geliyor desek?
Ee, Daha saygın bir toplum oluşturabiliriz. İnsanlarımız, öğrencilerimiz burs imkanlarıyla, daha iyi iş imkanlarıyla daha iyi bir hayata sahip olabilirler. Yani aynen daha demokratik ve daha ekonomisi gelişmiş bir ülke diyebiliriz.
Sevgili izleyenler, Avrupa Birliği hedefleri ülkemiz için ne anlama geliyor diye vatandaşlarımıza sorduk. Aldığımız ortak cevapsa daha saygın ve daha demokratik bir ülke haline geleceğimiz kanısı oldu.
Avrupa Birliği projesinin temelinde çok kültürlülük yatar. Avrupa tarihinin baş aktörlerinden Türkiye, ortak temeller değerinde çeşitli kültürlerin bir arada uyum içinde yaşayabileceğinin en güzel kanıtıdır. Türkiye'nin Avrupa Birliği üyeliği, Avrupa Birliği'nin kültürel mozaiğini daha da zenginleştirecektir. Ön yargıları terk etmek için birbirimizi tanımak yeter. Avrupa Birliği, farklılık içinde birlik ilkesini hayata geçirmek için üye ve aday ülkelerde kültürel mirası ortaya çıkaracak projeleri desteklemektedir. Hepimiz farklı dillerde konuşsak da aynı dilde kahkaha atarız.
Efendim merhabalar. Türkiye diyelim, Avrupa Birliği için neden önemli desek?
Neden önemli? Ee, yüksek medeniyet seviyesini yakalamamız açısından önemli. Ekonomik ilişkiler açısından önemli. Tamamen harita açısından baktığımız zaman olaya stratejik konum itibariyle önemli derim.
E, başka da bir önem arz ettiğimizi, e, yeraltı kaynakları zengin, kaynaklarımızın zenginliği var.
Efendim merhabalar. Türkiye desek, Avrupa Birliği için neden önemli desek?
Şöyle söyleyebiliriz. Aslında Türkiye'ye baktığınızda e, çok fazla genç bir nüfusa sahibiz. Bununla alakalı olarak e, Türkiye'de bakıldığında iş imkanı, iş istihdamı, e, gençlerimiz gerçekten işverenlere karşı saygılı. İşverenler de e, işçilerine, yani genç nüfusa karşı çok sıcak bakıyor artık. Şimdi A B ülkesine olduğumuzda bu genç istihdam dünyaya yayılacak, birikim dünyaya yayılacak. Bu zenginliği A B ülkeleriyle birlikte paylaşılacak. Tabii ki bunun yanında ekonomik, coğrafi konumumuz çok ayrı ve bu konuda e, genç nüfusun A B'ye çok iyi geleceğine inanıyorum şahsen. Tabii ki dinamizm olarak çok fazla iyi gelecektir A B'ye. Aynı zamanda şöyle bakarsak ekonomik alanda, ticari alanda ve e, yine bakıldığında dünya artık enerjiye aç konumda. Bu da çalışarak, bu da potansiyel oluşturarak olur. Biz de tekrardan sözün başında dediğim gibi genç nüfusuz, çalışan bir nüfusuz, yani karınca gibiyiz, yani ateş böceği de diyebiliriz aslında. Bu çalışkanlığımız A B'ye iyi gelecektir. İhtiyaç duyulacaktır tabii ki de. Rica ederim.
Efendim merhabalar, kolay gelsin. Ee, Türkiye diyelim, Avrupa Birliği için neden önemli sizce?
Ekonomik açıdan, ticari açıdan, en önemlisi de coğrafi konumumuz açıdan Avrupa ekonomisi gayet de önemlidir şu an için.
Türkiye'nin önemli bir
Evet, aynen öyle. <laughs> Rica ederim.
Efendim merhabalar. Türkiye desek, Avrupa Birliği için neden önemli desek?
Ya şimdi Türkiye tabii ne bileyim genç nüfus bakımından önemlidir. Hani çalışacak iş, iş bakımından, işçi gücü bakımından önemlidir.
Merhabalar. Sana bir soru soracağım. Türkiye diyeceğim, Avrupa Birliği için sence neden önemli?
Ee, bana göre e, ekonomik, ticari ve coğrafi açıdan biz Avrupa Birliği için önemliyiz diye düşünüyorum.
Sevgili izleyenler, Türkiye Avrupa Birliği açısından nasıl bir önem arz ediyor diye halkımıza sorduk ve aldığımız ortak cevapsa ekonomik ve ticari ilişkiler bakımından Avrupa Birliği Türkiye için önemli oldu.
Efendim merhabalar.
Merhaba.
Ee, şey sormak istiyorum size. Temel haklar ve özgürlükler açısından Avrupa Birliği süreci sizce günlük hayatımızı nasıl etkiledi?
Ee, benim şu anda aklıma gelen e, kamu kuruluşlarında kılık kıyafet e, özgürlük bakımından biraz daha ilerlediğini düşünüyorum.
Daha değiştiğini mi görüyorsunuz kamu kurumlarında bayanların ya da erkeklerin giydiği kıyafetler biraz daha farklılaştı, özgürleşti mi?
Tabii tabii evet. Aha, kesinlikle özgürleşti.
Ee, temel hak ve özgürlükler açısından o süreçte, Avrupa Birliği sürecinde günlük hayatımız nasıl etkilendi sizce?
Aslında şöyle totale bütüne baktığınız zaman çok fazla bir şey değişmedi. Şöyle bir ayıbı da gündeme getirmek lazım. Eğer bir toplum kendi dinamikleriyle temel hak ve özgürlükleri edinemiyorsa ve başka bir yere dahil olarak bu hak ve özgürlükleri birileri veriyorsa aslında dönüp kendi içimize bakıp biraz da e, düşünmemiz gerekiyor.
Temel hak ve özgürlükler bakımından Avrupa Birliği süreci e, günümüzde nasıl etkiliyor, günlük hayatımızı nasıl etkiliyor desek?
Evet, e, Avrupa Birliği süreci e, önemli bir süreç. Ülkemiz için, daha doğrusu insanımız için önemli bir süreç. E, bu süreçle birlikte e, insanımızın birçok kazanımları oldu. E, aklıma hemen geliverenlerden birisi, mesela insanlarımız e, haklarını aramak için, korumak için Anayasa Mahkemesi'ne bireysel başvuru hakkını elde etti. Bunun yanında çevreyle ilgili önemli gelişmeler oldu. Hem kurumların çevreye olan duyarlılıkları, hem insanların, bireylerin çevreye olan duyarlılıkları arttı. Bunlar Avrupa Birliği sürecinde önemli gelişmeler.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Efendim merhabalar. Ee, Avrupa Birliği'ne giriş sürecinde temel haklar ve özgürlükler açısından günlük hayatımızı bu süreç nasıl etkiledi sizce?
Vallahi Avrupa Birliği'ne girmeye uğraşıyoruz ee, ki inşallah gireriz. Girmeyi de çok istiyorum çünkü Avrupa Birliği'ne girdiğimiz zaman bir defa ekonomik olarak bir düzelme olacaktır. Ondan sonra bir saygı, insanlara karşı bir saygı e, olacaktır. Çünkü niye? Avrupa Birliği'ne gidip gelenleri, Avrupa'ya gidip gelenleri göre. Ben kendim de gittim, gezdim. <clears throat> Bir aşağı Türkiye'yi hep dolaştım. Avrupa'ya da bir kısım yerlere gittim. Çünkü oradaki yaşantı, buradaki yaşantı uçurum var. Çünkü biz Avrupa'ya girip, girmemiz için evvela eğitim sistemimizi çok düzeltmemiz lazım. Eğitim sistemi mutlaka düzelmesi lazım. Düzelmediği zaman Avrupa'ya girsek de hiç boşa. Çünkü cahil olan bir yerde hiçbir şey olmaz. Kalkınma başlar, ekonomi düzelir, insanın hakları düzelir, saygı düzelir, kadınlara karşı şiddet kendinden kalkar, otomatikman kalkar. Çünkü niye? Kadın da bir insandır. Çünkü kadınsız erkek olmaz, erkeksiz kadın olmaz. Çünkü bunlar birbirine, birbirine tamamlayan bütündür. Bugün e, dünya böyle. Çünkü e, bu düzelir. E, yapılar, yapılanma işi düzelir. Yol, trafik Akışı düzelir. Çünkü insanlar trafikte saygısı yok, birbirine saygı gösteremiyoruz. Şimdi bir, bir sabırsızlık var, bir tahammülsüzlük var. Bu tahammülsüzlük ortadan kalkar. Bugün kalkınmış ülkelere baktığımızda bunlar yok.
Efendim merhabalar. E, Temel özgürlükler ve haklar bakımından Avrupa Birliği sürecinde e, günlük yaşamımızı nasıl etkileyecek bu süreç desem size?
Ee, öncelikle merhabalar. Ee, tabii ki de Avrupa Birliği'nde bazı şeyler daha kolay, daha yaşanılabilir hale gelecektir. Bunda da hukuken olsun, e, davranış açısından olsun, her açıdan bir e, düzenleme gelecektir. Bunda da en basiti hayvanlara bile daha üstün bir saygı çerçevesinde yaşam süreceğiz. Bu yaşanılabilir olduğu sürece, Avrupa Birliği olduğu sürece hepimize daha faydalı, daha hayırlı bir şeyler olacaktır diye düşünüyorum.
Efendim merhabalar, kolay gelsin öncelikle.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. E, Gümrük Birliği diyelim. Bize ne kazandırdı, Türkiye'ye ne kazandırdı dersek nasıl bir cevap verirsiniz?
Gümrük Birliği ülkemize gerçekten çok önemli kazançlar sağlamıştır. Bunlardan bir tanesini örnek verirsek, araba konusunda mesela bizim gençliğimizde iki üç marka vardı. Şu anda sayısını bilemediğimiz kadar yüklü miktarda araba üretimi başlamıştır. Türkiye bu konuda gerçekten eee, büyük bir üst olmuştur dünya üzerinde. Bu üssü de iyi kullanmamız gerekir. Eee Gümrük Birliği'nin tabii ki faydaları çoktur günümüzde.
Çok teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Efendim merhabalar. Ufak bir sorumuz olacak size. Gümrük Birliği bize ne kazandırdı, ülkemize ne kazandırdı desek nasıl cevaplarsınız?
Bence ürünlerimizi yurt dışına gönderme konusunda büyük rahatlıklara
Merhabalar, sizi bir tanıyabilir miyiz?
E, merhaba, adım Nilay, soyadım Komur, çevre mühendisliği birinci sınıf öğrencisiyim.
Size bir sorumuz olacak. Bu Gümrük Birliği ülkemize, Türkiye'ye ne kazandırdı desem fikrinizi açıklayabilir misiniz?
Gümrük Birliği bence e, üretim kalitesinin artması konusunda büyük bir etken yarattı. E, beyaz eşyalar olsun veya herhangi bir e, ürünlerde bence kalite daha fazla arttı ve hani e, ülkemiz için bence çok önemli bir etken gerçekten. Çünkü e, ürünlerimiz hani daha rahat bir şekilde Avrupa'ya gidip geliyor. Bence bu şekilde.
Merhabalar, bir tanıyabilir miyiz sizi?
Berkay Kurnaz.
Ee, Gümrük Birliği desem Türkiye için ne kazandırır Gümrük Birliği bize?
Ürünlerimizin yurt dışında daha bir kaliteli bir şekilde tanıtılmasına fayda sağlar.
Ee, Gümrük Birliği diyelim, ülkemiz için, Türkiye için ne kazandırdı sizce?
Eee, Gümrük Birliği şöyle anlatabilirim. Yurt dışından çok fazla alışveriş yapıyorum. Bu anlamda e, ürünlerim, aldığım kıyafetler olsun, takılar daha hızlı geliyor. Hani ticaret anlamında bir gelişme sağlanmış olabilir.
Ticari anlamda bir yükseliş var diyorsunuz. Ülkeden
Eee, diğer ürünlerde tabii aynı şekilde. Hani sonuçta yurt dışından geliş gidişler, gümrükte takılma oranları daha azaldı. Hani e, ürünler daha kısa sürede ulaşıyor. Bu şekilde aynı.
Peki değişik bir sorumuz olacak size. Avrupa Birliği vatandaşı olmak sizce bize ne gibi yararlar, faydalar?
Ee, bana olan yararları şöyle açıklayayım ben size. Yurt dışına çıkmak açısından benim için yararlı olacak. Eğitim açısından bunu çok fazla düşünüyoruz hepimiz gençler olarak. O konuda da yarar sağlayacak ve ülkeleri dolaştıkça kültürel etkileşim artıyor ve birbirini daha rahat tanıyor insan.
Avrupa Birliği vatandaşı olmak diyelim bize ne gibi, size ne gibi ayrıcalıklar tanır?
Ya bize e, şu anda hani ben şu anda üniversite okuyorum ve e, dışarıda okuma imkanlarım artacak. E, yurt dışında e, daha çok hani e, daha çok ülke gezmeyi ve daha çok e, etnik e, ülkelerle iletişim sağlayabilmemi sağlayacak ve yurt dışında e, diğer öğrencilere de hani ulaşabilmemi sağlayacak Türkçe konusunda, Türkçeyi yayma konusunda. Hani bu çok önemli bir şey hani yurt dışıyla.
Türk dilini dünyaya yayabileceğiz diyorsun.
Evet, Türk dilini dünyaya yayabileceğiz aynen.
Avrupa Birliği vatandaşı olmak bize ya da size ne gibi ayrıcalıklar kazandıracak?
Ee, Biz yani şu an öğrenciyiz. Yurt dışında işte eğitim alma olanağımız e, daha fazla olacak. Vizeler açısından daha rahat dolaşabileceğiz diğer ülkeler arasında. Şey Avrupa ülkeleri arasında vizeler e, şu an hani kalkmış durumda. Biz de Avrupa Birliği'ne girdiğimizde bu vize sorunu ortadan kalkmış olacak.
Size ne katacak Avrupa Birliği vatandaşı olmak?
Eee, öncelikle bizim için en önemli olan şey e, görüntümüz. E, kapalıyım biliyorsunuz. E, bunu her şekilde göstermek istiyorum ve bunu e, çalışmam engel olmasını istemiyorum. E, o yüzden de kamu sektöründe e, kapalı olarak e, çalışabileceğim. Bu yüzden bana çok yararı olacak.
Kamuda kıyafet özgürlüğü diyorsunuz yani.
Evet, aynen öyle.
Rica ederim.
Size bir sorumuz olacak. Avrupa Birliği vatandaşı olmak bize ne gibi kazanımlar sağlar desek size?
Şimdi Avrupa Birliği vatandaşı olmada biz geciktik. Neden derseniz bin dokuz yüz yirmi altı hukuk inkılabı yaptık. Zaten toplum düzenini değiştirip Batı toplum düzeni, Avrupa'nın toplum düzeni olmak istedik. E, ve bunda geciktik. Daha sonra önce ortak pazarken A E T olarak Avrupa Ekonomik Topluluğu, sonra da Avrupa Birliği aslında bizim başlangıçta, e, Ankara ve Roma anlaşmalarıyla olmamız gerekirdi. Eşit haklara sahip olurduk. Zaten hukukumuz aynı. Olmamamız yani bizim için değil, Avrupa için büyük bir ayıptır. E, vizede problemimiz olmazdı. Gerek kültürel, gerek ekonomik, gerek sosyal yaşamda çok farklılıklar olurdu. Ticari rekabet artardı. Bilimsel gelişmeler daha hızlı olurdu.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ee, şimdi Avrupa Birliği'ne girdiğimiz takdirde, Avrupa Birliği vatandaşı olduğumuz takdirde ne gibi kazanımlar gerçekleşir sizce?
Eee, dilediğimiz ülkede okuma şansı, vizesiz ülkelerde seyahat etme şansı. Ama ondan önce Avrupa Birliği'ne girebiliyorsak eğer eee, o demokratik düzeye ve o mm, çağdaş düzey, çağdaşlık düzeyine ulaşmışız demektir. En büyük kazanımımız bu olur. Yani demokrasi olur. Ben teşekkür
Biz eğer ki Avrupa Birliği vatandaşı olursak ne gibi kazanımlarımız olur sizce?
Ya tabii ki tüm Avrupa'yla iletişimimiz olacak. Ama bir de şöyle düşünelim. Biz bu kadar fazla koşuyoruz. Sürekli biz koşuyoruz girmek için. Hani bir yerden sonra da artık tamam almıyorlar yani. Ne yapabiliriz ki başka?
Peki vatandaşı olduğumuz takdirde neler geçer elimize sizce?
Tabii ki tüm Avrupa'da e, bir Avrupa vatandaşı, yani biz Türk vatandaşından öte Avrupa vatandaşıyız deyip tüm Avrupa ülkelerinde gezebileceğiz. Hani böyle bir avantajımız olacak. Ondan sonra üniversite bazında avantajlarımız olacak. Ama yani bizim ülkemiz zaten kaliteli. Üniversitelerimizi eğitim seviyesi olarak yani Avrupa'dan Avrupa'nın üstüne çıkarabiliriz.
Bence ben şöyle bir konuyla yaklaşayım. Bölümüm gereği özel eğitim bölümü okuyorum ben. Şöyle bir durumumuz var mesela. Türkiye özel eğitim için çok sınırlı bir alan. Aşırı derecede sınırlı bir alan. Mesela bir şey getirtmek istesek, yurt dışından bir yardım almak istesek bunu yardım yapamıyoruz. Gümrüktü, oydu, buydu, şuydu diye bir sürü sıkıntı çıkıyor bize. Bunun dışında Avrupa Birliği vatandaşı olsak gümrük sıkıntımız kalmayacak. Vizesiz geçiş hakkımız olacak ve bütün ihtiyacımızı o şekilde karşılayabileceğiz. Özel eğitim için bir sürü araç gerecimiz olacak çünkü ülkemizde aşırı derecede eksik var. Ve şöyle bir şey de olacak. Hani ailelerin yaklaşım tarzı çok başka olacak. Çünkü şu an çoğu aile çocuğunu bizden saklıyor. Böyle bir durumumuz var. O zaman da diğer ailelerle kaynaşma içerisine girdiği zaman bunun ayıp bir şey olmadığını öğrenecek. Benim çocuğumun da eğitim hakkı var diyebilecek bize.